Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bakın bir şehir map'i ile karşınızdayım. Bunu ben yaptım. Yanda craftrise yazdığı için görüyorsunuzdur. Herkes katılarak yardım etti. Hatta burada tabelalar da var. Mesela burada bir arkadaşımız build diye puanlandırma yapmış. Ona da selamlar Mehmet diye. Mesela Telmel'in ev yapmış. 3 katlı apartman mı diyeyim yoksa apart mı diyeyim anlamadım. Evet, bu arkadaş şey yapmış. Apartman yapmış. Apartman demeyeyim de apart işte 1+1. Şu da bu Mehmet yaptı bunu, süper oldu. İlk şehrimize üst geçit yaptı. Hatta isminde Mehmet geçidi koydum. Ona da şey olsun diye. Şimdi bu marketimiz var bizim. Bakın ismi ne? Espriyi anladıysanız hemen yorumlara yazın. Hatta şunu da okuyun hemen. Anladınız mı? Marketin içi daha boş. Bakın burada köylü falan koyarız. Bir şeyler koyarız yani. Kapatalım buraya. Şu sadece 3 katlı değil, bunu uzatacağız. Gökdelen yapmayı düşünüyorum ben bunu. Hatta şuraları falan kahverengi daha iyi olur gibi. Neyse. Şimdi biz buralar hep çim olmasın. Birkaç yeri kaldırım yapacağız. Mesela marketin girişlerini yapmayız. Şuraya yapalım şöyle. Şimdi biz şuradan nereye dolayacağız? Şuraya meydan gibi bir şey yapabiliriz. Şuraya. Marketin arkası da güzel gözüksün yani. Makrom yok. Normal Bluetooth değil de wireless mouse. İnşallah sesim güzel geliyordur. Güzel geliyorsa video güzel olmuştur. Arkadaşlar burayı niye kırdınız, yapıyordum zaten derseniz şuraya minik bir alan yapacağım. Hani YouTube'dan gelenler olacaktır muhtemelen. Şöyle. Onlar için alan yapacağım. Biz şuradan uzatmaya devam edelim.
Şuraları boş bırakacağım, oraları özellikle. Bakın şurayı da dolduralım. Çünkü burası sonuçta ana yol. Bakın diğer yollar küçük. Burası büyük yaptım özellikle. Ana yol olduğu vurgulanmak için.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, şuraları kaldırım yaptım. Buralara da şuralara falan havuz tarzı, süs havuzu tarzı bir şey yapmayı düşünüyoruz. Bu arada craftrise olanlar, Rise client'i olanlar çabuk gelsin. Alanlarımız dolmak üzere. 1, 2, son 2 alan kaldı. Yani kendi özel evinizi kutsamıyorum. Yani kendi özel normal evinizi yapmak için son 2 yer kaldı. Ama bu şu anlamına gelmiyor. Eyvah herkes ev yapmış, ben burada yaşayamayacağım diye anlamına gelmiyor. Dediğim gibi gökdelen yapılıyor. Siz buralara yerleşeceksiniz. Hatta bu gökdelen değil de yapılacak gökdelenin içine bakalım. Şöyle bir, şu an ışıkları yok. Buraya bir tane koymuşlar. Şöyle geniş bir alana sahip. Ortadan ikiye bölecektim ama çok küçük olur diye bölmedim. Çift balkon yapabilirim belki. Belki de yapmayabilirim. O bana kalmış bir şey. Yani bu binada işinize yarayacaktır. Hatta şuraya apartmanın adını falan yazarım. Buraya şunun şunun dairesidir. İzinsiz girilmez tarzı şeyler yazabilirsiniz. Bu bina aslında vallahi hani bakkala inecek çocuklar falan gelip buradan direkt Orçun Bakkal'dan, Orçun Market'ten istediklerini alabilirler. Raflar falan var. Burada tabelalar daha açılmadı kullanıma. Açılacak o da yakında. Şehrimize hastane yapabiliriz belki.
Yaparsın anam, yaparsın yavrucuğum, yaparsın.
Şimdi şöyle 1+1 yerler, yani küçük metrekaresi küçük yerler istiyorsanız şöyle kimin yapısıymış bu? İşte Telmel demiştim daha önceden. Telmel'in apartmanından alabilirsiniz. Küçük ama şirin. Balkon, küçük balkonlardan. Işıklandırmaları yapacağız elbette. Siz yaparsanız daha iyi olur.
Buradan işte böyle olabiliyor. Numara 1 diye. Burası zemin kat. Pek de güzel olmamış ama yine de idare eder. Yani şuraya yerleşirseniz daha iyi olacak gibime geliyor. Arta kalan yerler falan şey olmadı. Hatta size bir parkımızı gösterelim. Parkın ismini okuyun. Şöyle dikkatli okuyun.
Ya.
Aynı böyle parkın. Giriş ücretsiz arkadaşlar, bakın. Piknik masaları falan var. Şurada asıl piknik masaları. Burada yürüyüş yapabiliyorsunuz, bisiklet binebiliyorsunuz falan filan. Evet, videomuzun sonuna geldik. Siz de eğer benim arazime, benim arsama katılmak istiyorsanız CraftRise'da kanalıma, ilk önce kanalıma abone olacaksınız. Ondan sonra geleceksiniz. TPA üstümde gördüğünüz gibi şöyle gözükmüyor. PROBAYKUS hepsi büyük. Üstümde gözüküyor. TPA PROBAYKUS yazacaksınız. Oradan katılabilirsiniz.